Tığ işi örgünün temel örgü tekniklerinden biri de sık iğne. Hemen birlikte başlayalım. Zincir çekerek örgümüze başlayacağız. Daha önce nasıl zincir çekildiğini göstermiştim. Modelimizin uzunluğunu ne kadar olacaksa zincirimizi o kadar çekiyoruz. Burada ben 12 ilmekli bir sık iğne yapacağım. Onun için 13 zincir çekeceğim. Bakın 12 ilmekten 13 zincir çekiyorum. Sonuncu zincirimi gördüğünüz gibi ona değil 12. zincirime tığımı batırıyorum ve ipimi altından geçiriyorum. Tığımda 2 ilmek var görüyorsunuz. Tekrar ipimi alıp bu iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Hemen yanındaki zincirin de altından tığımı geçiriyorum ve ipimi aldıktan sonra iki ilmeğimi tek seferde tığımla birleştiriyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Tığımı bu ilmeğin içinden geçiriyorum. İpimi alıyorum. İki ilmeği tek seferde topluyorum. Örneklerimizi yaparken sayarak yaparsak örneğimizde herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Ne demiştik? 13 zincir çektik ama 12 ilmeği kullandık. Bakın 12. ilmeğe geliyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Tığımı ilmeğimin içinden geçirip iki ilmeği tek seferde topluyorum. Şimdi örneğimi ters çevireceğim ama ondan önce bir zincir çekiyorum üst sıraya geçmek için. Çeviriyorum. İlk zincire değil, bakın orada ilk zincire değil, ikinci zincirin altındaki boşluğa tığımı batırıyorum. Tığımdan ipi alıp yine bakın burada iki ilmeğim oldu. Tek seferde topluyorum. Burayı köprü olarak düşünün. Köprünün altından tığım geçiyor. İpimi alıyorum ve tek seferde iki ilmeğimi topluyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapıyorum. İlk sırada sıra sonunda biraz zorluk çekebilirsiniz. Yine aynı mantık. Bakın o boşluktan tığımı geçiriyorum. 12. ilmeğim bu benim. Boşluktan tığımı geçiriyorum. 2 ilmeğimi tek seferde topluyorum. Ve yine bir zincir çekip örneğimi ters çeviriyorum. Birinci değil, ikinci zincirin altındaki boşluktan tığımı geçiriyorum. Şimdi ne yaptık? Üçüncü sıraya geçtik.
Evet, 3. sıranın sonunda da yine bir zincir çekiyorum. Örneğimi ters çeviriyorum. Altta 1 ve 2. sırada nasıl yaptıysam aynı işlemi tekrar ediyorum. İstediğimiz boyuta gelene kadar örneğimizi böyle devam ettiriyoruz. Neler yapabilirsiniz? Hırkalar yapabilirsiniz, çantalar yapabilirsiniz, patikler yapabilirsiniz. Tığ işi örgünün temel motiflerinden birisi sık iğne. Değerli dostlarım, beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.